Hepinize merhaba arkadaşlar. Raft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi arkadaşlar geçen bölümde ne yapmıştık? Raft'ta iki tane yeni neydi bu arkadaşların adı? Fırın yapmıştık. Fakat şöyle bir handikap var. Fırında pişirecek malzememiz yok. Neden? Çünkü şu arkadaş var ya bizi mahvetti. Ama bir saniye. Şöyle bir planım var. Şurada mıydı? Buradaydı. Metali al bakayım bir. Şunu yapacağım. Nerede bu? Şu. Bolt üretiriz. İki tane metal, bir tane bolt. Oğlum ne oluyor? Oo, ne oluyor arkadaş? Şunu koy. Şimdi bunu yapmamdaki sebep şu. Bu arkadaş biraz hızlı. Benim şey yapmam lazım. Ekarte etmem lazım. Gel lan. Gel gel, kaçma. Ah, ısırdı. Bir dakika, karnımızı bir doyuralım. Hemen hemen başlamayalım şeye. Şurada 2, 3, 4 tane 3 patates varmış. Ya abicim. Şimdilik yeter. Bu ne arkadaş? Bu ne biçim rüzgar ya? Şuradan da suyumuzu içelim. Fresh su. Evet. Suyumuzu içtik. Şunu bir dolduralım da. Çünkü su bitti. 1, 2, 4 bardak alıyor herhalde ya. 3, 4. Bakalım bir tane daha alıyor mu? 5. Bir daha almıyor bence. Bak almıyor. Yok abiciğim. Şimdi gel bakalım aslan parçası. Seni bir şekilde bizim biraz çabuk. Nereye gittin? Anam! Lan oğlum arkamdan önümden gelme salak çocuk. Aa. Çık çık. Bir dakika canımızı bir dolduralım. Niye öyle oldu? Vuramıyorum ki. Abi gelişine vuracaksın işte ya. Gayet basit, dur bakayım. Neredesin çocuğum? Hah, gel bakayım. İnşallah ölmeyiz. Gel yavrucuğum. Çocuğum gel.
Aslında bunu var ya kovalayacaksın ha. Aha bir daha sapladım. Gel çocuğum. Bir daha sapladık. Aslında köşeye sıkıştıracağım bunu var ya, saplayıp saplayıp geçeceksin ya. Gel lan. Hayvan. Ne biçim zıpladı lan. Ödüm koptu ha. Gel. Aa! Neyse üstümüzde pek bir malzeme yoktu ki zaten ya. O çok önemli değil. O çok önemli değil. Suyu bir alalım. Ya yemin ediyorum var ya, nefret ediyorum bu hayvandan ya. Vallahi nefret ediyorum. Bile bile üstümde çok bir malzeme bırakmadım. Aha. Öldü lan. Hemen dal. Dal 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 dal. Abicim. Abi ya. Of. Keşke öldürmeseydik. Sabaha tekrar çıkar mı ki? Ne diyorsunuz? Yok ki bir şey görmüyorum ki ya. Of. Uyu bakayım bir. Sabaha inşallah tekrar çıkmaz. Dal. Dal abi. Bir bakalım ilk önce çıkmış mı? Görünürlerde yok. Bunlar ne abi? Taş bunlar ya. Ya ne yapayım taş oğlum ha. Play. Bize metal lazım arkadaşlar. Taş. Ha bize şunlardan lazım.
Öleceğiz. Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Hemen bir telaş ya. Abi gerek yok bunlara. Bunları alalım. Hey ben senin ya. Hay ben senin arkadaş ya. Bir taneyle yapabiliyor muyuz ki acaba? Şu. Oo. Ver ver. Atla. Oğlum bunu bir dakika lan. Ulan. Acaba bunu giyince bize köpek balığı saldırmıyor mu? Olabilir mi öyle bir şey? Yok, T değil. Lan niye atıyorsun onu? Nasıl giyeceğiz lan bunu? Bunu kafamıza nasıl giyiyorduk ya? Allah Allah. Ulan öyle bir şey olabilir ha. Dur bakayım, onu çözeceğim. Dur onu bir çözeceğim.
Evet, öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. O yüzden dal. Tekrar gelene kadar bunu boş ver. Bunları alalım. Orada metaller var. Onları alacağım. Lan oğlum tam almıştım ya. Güzel. Çık çık çık. Şunlar bir işe yarıyor mu ya? İlla ki yarıyordur da. Aha, susuz kalmışız. Susuz. Aç bir ilaç. Yemeksiz kalmışız. Hemen. Yemek olana kadar şurayı bari doldurayım. Oğlum bu ne biçim bir deniz dalgadır ya. Şuradan da su alamamamız gerçekten çok enteresan. Vallahi çok enteresan. Açıklık değil mi abi orası? Nasıl su alamam ya? İyi oluyor. Dayan yavrucuğum, dayan yavrum. Dayan evladım. Acaba bunu pişirince ne oluyor? Şunu pişirsin bakayım bir, merak ettim. Oğlum burada çiğ yenecek bir şey yok mu lan?
Dur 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 dur. Az kaldı, az kaldı. Az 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 az. Sakin ol abi. Ha gayret canım. Haydi lan. Herhalde bu adanın etrafındaki malzemeler de bitti ya. Yani şey alabiliriz. Gel canım. Bir daha ye. Al. Şunu koy. Burada niye bir tane metal var lan? O lan! Ya sen ne biçim bir hayvansın ya. Yemin ediyorum nefret ediyorum senden ya. Ya böyle bir şey yok ya. Ver bakayım. Ver hadi sen de ver. Gerisini koy. Sen de ver. Oğlum buraya değil bak. Arkadaş. Yavrucuğum. Bak buraya. Buraya. Tamam. Ondan sonra hatta şöyle yapalım. Sen git lan. Sen de git. Bak burada ne var? Bu ne lan? Copper. Clay. Ha, clay. Sana sen. Üretelim şundan abi. Başka bir şey değil illa ki kullanırız yani. Nerede o? Bulamıyorum. Bulamadım. Bulmak istiyorum. Hala bulamıyorum. Heh şu. 3 tane ürettik abi. İyi. Bence iyi yani. Bunlar burada kurusun. Burada oluyor. Etimiz var, suyumuz var. Hatta şunu da yiyelim ya, ver. Aç abi. Oku neyle yapıyorduk ya? Bulamıyorum. Buldum. Wine good. Şöyle bir dalmak istedim arkadaşlar. Kaçırdığımız bir şey var mı?
Yok, hiçbir şey yok. Tamam, buradan gitme zamanı gelmiş arkadaşlar. Çek abi. Çek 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 çek. Aç. Bunu da şöyle yap. Yallah. Abicim hemen bunu ver. Bulabildiğim bütün boş arazilere, toprağa. Patates abi. Niye patates biliyor musunuz? Çünkü gerçekten azaldı patatesimiz ya. Bak burada yok. Yok, yok. Yok. Bak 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 bak. Hoş, kiş. Neredesin lan? Ulan vallahi döverim ha. Şunlara baktık mı? Yok. Yok. Yok yani patates yok arkadaşlar. Hayır şimdi şöyle bir tuhafı var. Olanı da pişirdik zaten. Bu ne? Mango seed. Ulan ver. Şuraya ek bakayım lan bu mangoyu. Ekilebiliyor mu buraya? Ekilemiyor. Niye ekilemiyor biliyor musun? Büyük tarla lazım çünkü. Ah. Ha. Dur bir dakika. Copper. Şuradaki neydi abi? Copper. Ya bununla da bir şeyler yapılıyordur abi. Copper da eritelim, durun. Bir copper atalım. Bir copper atalım, bir clay atalım. Bir copper atalım, bir clay atalım. Bu da şurada dursun. Şunu da dolduralım. He, orası boşken dolduramıyoruz ki. Lan gene geldi bu. Lan. Oğlum.
Ne biçim bir adamsın ya. Yemin ediyorum nefret ediyorum senden ha. Var mı eksik, kırık, dökük, yarık yer? Yok. Değil mi? Yok. Tamam. Oradan ayrıldık, oradan ayrıldık. Tamam. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı lütfen takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.